Bizler bugün mutlu bir gün için toplanmadık. Sizler de izlemişsinizdir Samsun'da bir videoda bir hasta tarafından biz eskilerde kuyruklarda beklerdik. Hekimler bizi azarlardı. Şimdi ise biz onları dövüyoruz. Evet, sağlık sisteminin geldiği nokta hekimin dövme kum torbası olarak görülmesi. Biz bunu kabul etmiyoruz. Sağlık ve sosyal hizmet emekçileri olarak sağlıkta şiddetin bu hale getirmesinin asıl sebebi iktidarın dili olduğunu çok net biliyoruz. Bizler sağlıkta dönüşüm adı altında kışkırtılan sağlık talebinin getirmiş olduğu nokta burası olduğunu görüyoruz. Değersizleştiren mesleklerimiz, değersizleştiren sağlık emekçileri, hastanelerimiz artık fabrika sistemine dönüşmüş, çalışanlar köle, hastalar ise müşteri noktasına getirdiği nokta en sonunda hekimin dövülmesiyle övünen bir anlayışla karşı karşıyayız. Bizler buralara da hastanelerimizde çalışırken gerek yönetici mobbingleriyle, gerek iktidarın kışkırtılmış olduğu sağlık sisteminin mobbing kışkırtma çalışma sistemiyle, gerek dayatılan performans sisteminin bize köle gibi çalıştırmasına vesile olan sistemle karşı karşıyayız. Halkı sanal kuyruklarda, randevu sisteminin getirmiş olduğu sanal kuyrukları evlerinde saatlerce telefon başında bekleyen hastalarımız. Bunun sebebi bizler değiliz. Bunun sebebi sağlık sisteminin ta kendisidir.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin. Hepiniz hoş geldiniz değerli halkımız, sayın basın mensupları, sevgili arkadaşlar. Biz artık şiddet için buluşmak istemiyoruz. Şiddete alışmayı, kanıksamayı istemiyoruz. Demin avukat arkadaşımızın da belirttiği yıllardır 11 bin küsür beyaz kod davasında takipsizlik kararlarına rağmen biz her zaman nitelikli sağlık hizmeti vermek için elimizden geleni yapmayı, hukuki yollara başvurmayı, bu şekilde basın toplantılarında da itirazlarımızı dile getirmeye devam edeceğiz. Şimdi izninizle basın metnimizi okuyorum. Şu an biz doktorları beğenmiyoruz, doktor dövüyoruz dedi bir vatandaş. 20 yılı aşkın süredir bu iktidarın uyguladığı, dayattığı sağlık politikaları sonucu oluşan durumun en can yakıcı göstergesidir bu cümleler.
Ne yazık ki bunları sarf eden vatandaşın ne eğitim durumu ne siyasi görüşü değildir nezdimizde söz konusu olan. Kışkırtılmış sağlık beklentisiyle yurttaşı sadece bir oy gözüyle görerek en temel haklardan biri olan sağlığı da rant kapısı haline çevirmeye çalışan, performans baskısıyla sağlık çalışanlarını inim inim inleterek 5 dakikada muayenelerle şaşalı şehir hastaneleri ile göz boyamaya uğraşan, sağlığı niteliğe değil niceliğe indiren, indirgeyen sağlıksızlık halinin vücut bulmuş durumudur bu sözler. Demin Abuzer arkadaşımız da bahsetti. Yine tekrar olacak ama tekrardan bir zarar gelmez. Gerek pandemide, gerek her zaman ekonomik özlük hak kayıplarına rağmen işini layığıyla yapmaya çalışan bunca sağlıkçının hak ettiği muamele bu olmamalıdır. Dünya Sağlık Örgütü sağlığı yalnızca hastalık ve sağlığın, sakatlığın olmaması durumu değil, fiziksel, sosyal ve ruhsal refah durumu, tam iyilik halidir diye tanımlar. Yani kişisel değil, toplumsal bir olgudur. Sağlık hizmeti denince sadece tedavi edici değil, koruyucu, iyileştirici, rehabilite edici sağlık politikalarının birlikte uygulanmadığı, çevre, eğitim, iklim, beslenme, ekonomi dahil planlama ve sunumunun yetersiz olduğu durumlarda işte bu tarz şiddet görüntüleriyle de sıklıkla karşılaşırız maalesef.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Sadece sağlıkta değil, eğitim, hukuk, barınma, gıda alanlarında da eşit, adaletli, liyakatli bir hizmeti örgütleyememiş olan devlet ve iktidar bileşenlerinin halktaki yansımasının sağlıkta şiddete dönüşmemesi için işte bu doktor dövüyoruz zihniyetinin ortadan kaldırılması gereklidir. Bunun için biz sağlıkçılar tüm olumsuz koşullara rağmen toplum olarak sağlık halinin bütüncül oluşacağı günleri görene kadar bu zihniyetle mücadeleye, işimizi layığıyla yapmaya devam edeceğiz. Gördüğümüz, yaşadığımız tüm haksız uygulamalara, beyanlara itirazımızı, önerilerimizi örgütlü gücümüzle, sesimizle ses çıkararak devam edeceğiz. Ta ki şiddetten arınmış nitelikli sağlık hizmeti hem hizmeti veren hem alanlar için her yerde uygulanıncaya kadar. SES Şişli Şubesi.